Biz ünlü olmak istiyoruz da.
TikTok, virüsün getirdiği kaosla birlikte 2 milyar indirmeye ulaşan binlerce efektle her şeyi 60 saniye içinde çekebileceğiniz video paylaşım
Taktik veriyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. TikTok indirmeyen kaldı mı peki? Var mı chatte şu an?
Ben.
Yalancı Ali.
Ben YouTube'da Ben
Bir şey söyleyeceğim. Bende de yok kanka.
Harbi mi lan?
YouTube'da izliyorum.
Ben YouTube'dan izliyorum.
E aynı şey oluyor aslında.
Üyeliğim hiçbir şeyim yok. Yani YouTube'dan izliyorum ama nasıl aynı şey amına koyayım?
Tamam, ben üyeliğim.
TikTok inik değil.
Ben inik değil demedim mi?
Akontum yok.
İnik değil.
Doğru.
İzliyorum, izliyorum, evet.
Doğru. Doğru. Doğru diyorsun.
Akontum yok benim. Ali'nin de yoktur muhtemelen.
Doğru. Devam ediyorum.
platformu. Başlarda kimsenin arkasında RGB ışığı olmadan kurgusuz ve lip sync'den oluşan bir programken son yıllarda algoritma ve keşfetin gelmesiyle en büyük sorun karşımızdaydı.
Bizi keşfete düşürmüyorsun. Senin gibi programın.
Mevcut takip.
<laughs>
Flash'tan daha hızlı yükselen TikTok ve algoritması durmadan insanları ekranı kitleme yönelik içerik yapmaya zorluyor ve üretenler ise bütün kişisel saygınlıklarını keşfete çıkmak için bir kenara bırakıyordu. Uğraşılmamış ve anlamsız binlerce içeriğin inanılmaz şekilde beğeni aldığını ve Charlie adında birinin hep aynı danslarla 107 milyon takipçiye ulaştığını gördükten sonra
Ne oluyor amına koyayım?
Ne?
düşündüm. Gerçekten
Ne? 107 milyon mu?
Ananın amcığı kanka.
Yani öyle demeyelim de gel 107 milyon ne oğlum?
Ronaldo'nun kaçtı?
Lan Ronaldo yetişiyor neredeyse. <laughs> Oha! Ben ilk defa bu arada bak ilk defa duydum ha ismini. 15 yaşında mı? 15 yaşında 107 milyon.
Altına bak.
Ronaldo'nun Instagram takipçi sayısı kaç?
Ronaldo'nun 250 milyon da Ronaldo geçecek ama bu gidişte. O ne oğlum?
Ha bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeyim mi?
Devam.
Bot.
<laughs>
TikTok'ta ünlü olmak bu kadar kolay mı?
Bir haftada ünlü olmak.
Tamam, başlamadan önce halletmemiz gereken birkaç şey var. Gözlemek ve algoritma. İlk olarak TikTok'ta bir hafta boyunca on binlerce video izledim ve en çok izlenme alan videoların iki konsepte ayrıldığını gördüm. İlki cinsiyet odaklı, çıplaklık ve cinsellik üzerine videolardı ve tight'ı kafama kadar çekerek izlenme almak kangren tehlikesi içerdiği için bunu yapamazdım. O yüzden ikinciyi denemem gerekiyordu. Kurgusal mizah ve çalıntı mimler. Neredeyse izlediğim her mizah videosunun ya kurgusal ya da yabancılardan birebir çalındığını ve yüz binlerce beğeniyi özgün olmadan aldıklarını gördüğümde yapacağım şeyi bulmuştum. Üreteceğim içerik konsepti gerçekten çok basitti. Yapacağım tek şey videoları tamamen bu şekilde kopyalamaktı. Yabancı videoları çalabilmek için bir hafta boyunca Instagram'da sadece yabancı meme videolarını beğenerek bir algoritma oluşturdum. TikTok'ta çekeceğim içerikler çoktan hazırdı. Tek kalan şey takipçilerimden linç yememek için bilgilendirme canlı yayını açmaktı.
<laughs>
Arkadaşlar, açtığım TikTok hesabını tamamen deneysel içerik için açıyorum. Açacağım hesabın ve çekeceğim videoların tamamı kurgu olmakla beraber hiçbiri ciddi olmayacak. Tamam, her şey hazır. Bir hafta sürem var ve sadece kalitesiz video atarak ünlü olmam gerek. Kullanıcı adım, aslında olmadığım yaş, ben insanım testi, ilgi çekici bir yüz, güzel bir profil dizaynı ve içerideyiz.
Karrayı tersten oku.
Evet, büyük bir hata olacak.
Tamam, saat şu an gece 12 geçti ve ilk videoya başlayabilirim. Gözlemlerime göre insanları olabildiğince ekranda tutmak büyümemizi sağlayacak tek şey. Ortalama bir TikTok izleyicisi hayal edin. Onu yatakta T-Rex gibi yatarken benim videomda nasıl tutabiliriz? Videoya yazı yazmak okumasını sağlar. Merak uyandırıcı konu ve yeniden izlenebilirlik. Gözünü kırpmazsan yarın çok iyi şeyler olacak. İlk atışa değer gibi. Tamam, ikinci video da bitti. Yabancılardan arakladığım illüzyon videosu. 30 saniye noktaya baktırıyorum, sonra elleri falan dalgalanıyor işte, ne bileyim öyle. Sanırım bu iyi izlenebilir. Bütün gece yabancılardan video arakladım ve 301 takipçi olduk ve videolar ilk saatler için garip bir şekilde bayağı izlendi. Ama bayağı az takipçi geldiğini fark ettim. Az sonra uyumaya gideceğim ama şu an çok güzel bir gün doğumu var. Günaydın. Sadece 3 saat uyuyan saniye karşınızda. Erken kalktım çünkü yapacak çok işim var. TikTok'a kendimi adamam gerek. Aynı zamanda dün yatmadan önce gün batımı güzel durduğu için öylesine video atmıştım. Ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video 5 saatte 100 bin izlendi ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi ve izlenme kazandım.
Oha, ne oluyor?
Gerçekten beklenmedikti. Tamam, 3 tane daha video yükledim. İlki çalıntı meme, pandemiyle alakalı. İkincisi de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey. Ama bizi üçüncüsü ilgilendirecek. Düetler genelde çok tuttuğu için Discord moduma düet yapmam için kurgu bir video çektirdim. Small waist pretty face with the big bang.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Evet, tek yapmam gereken düet.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Kahverengi iki kapaklı, üstünde sarı deriler, yanında 42 tane fotoğraf var, altında mor var, 3 tane mor. Üstünde de bir de altında gri tight var. Sizin yüzünüzden götürsün her şey bakıyor. Merhaba. Küçük bir gelişme var. Bugün attığım son video zorbalıktan dolayı kaldırılmış. Zorbalık ne alakası, zorbalık ne? Nerede zorbalık var oğlum bu TikTok'ta? Tek yaptığım yüksek sesle konuşmak, başka bir şey yapmıyorum ya. Zorbalıktan silinen videomu fan sayfam paylaşmış. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama adamın attığı 1,2 milyon izlenmiş. Benim attığım zorbalıktan silindi, adamı 1 milyon izlenmiş.
Ne?
<laughs> Nasıl olabiliyor böyle bir şey? 1,2 milyon ne? Bana takipçi bile gelmiyor. Adam 6000 takipçi oldu. Her yer onu paylaşıyor. Ben neredeyim?
Nasıl lan?
Ve o kadar fazla fan sayfası ve fake hesabım var ki arama kısmında ben bile çıkmıyorum. Hiçbir yerde yokum. Algoritmadan tamamen silindim. Deney gerçekten kötü gidiyor. Dün gece hiç uyumadım ve iki tane daha video yükledim. İlki annemin eve getirdiği, ödünç aldığı bir market arabası vardı. Onu işte çalmışım gibi yalan attım.
Bro.
Diğeri de çalıntı mizahi bir videoydu.
Neredeyim lan ben?
Ama garip bir şey var. İki videoda 100 bin izlenmeyi geçmiş ve 20 bin takipçi olmuşum. TikTok'u gerçekten anlamıyorum. Bu nasıl bir... Dün attığım düet silindiği için yine düet videosu attım.
Oğlum telefonu
Ama bu tutmadı gibi. O yüzden zeki davranmam gerekiyordu. Ve yabancılarda yeni patlayan Even aklıma geldi. Omegle'ye girdiği ve ona gülen birisini gördüğü TikTok'u milyonlarca beğeni aldı. Ama Türkiye'de bilinmiyordu. O yüzden yine Discord modumla Omegle'de birbirimizi aradık. Ve Omegle'de kendisini ararken karşıma Vales geldi.
Şu an kayıtta mıyız?
Videoyu kopyalamaya hazırdım.
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Tipiniz.
Gerçekten mi? Selam. Tuvaletteyken aklıma TikTok geldi ve sanırım çok saçma bir şey yaptım. Klozette otururken düşündüm. Acaba 10 kilo sıçtım diyen insanlar doğru mu söylüyor? Ve tuvaletten sonra tartıldım. Kilom aynıydı ama bunu kurgulamam lazım. Çanta, içine 10 kilo un ve kurgu videomuz hazır.
<laughs>
Kesin tutmayacak. Evet, TikTok gerçekten garip bir yer. Sadece sıçma kurgusuyla 6 saatte 1 milyon izlenme ve 30 bin takipçi olduk.
Ne?
Ve yorumlardaki herkes bence ne olduğunu bile anlamadı. Sanırım bir şeyleri anlamaya başlamıştım. Bu hype'ı iyi değerlendirmem gerek. Bu video kesin tutacak. Şimdi size bedava nasıl TikTok izlenmesi alabileceğinizi söyleyeceğim.
Eray, bir şey diyeceğim.
He.
Kanka yayını kapat. Gel TikTok çekmeye gidelim. Bir şeyler yapalım.
Kanka o ne ya? O ne ya?
Kapat vallahi gel gidelim. TikTok'tan açarız canlı yayını da.
Ben şey yapma, kat atmaya gerek yok. Harbi sıçarım sen çekerken.
Harbi mi diyorsun?
Evet ben şey yaptım. Ben TikTok hesabı oluşturdum az önce.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Bak bu vallahi Dodo, insanlara birisi yayın açtığı zaman ne yapması gerektiğini söyleyebilir misin?
Efendim.
Mesela o yayını izlemek istiyorlarsa ne yapmaları gerekiyor?
<clears throat> Arkadaşlar şimdi eğer hali hazırda bir yayın izliyorsanız ve tanıdığınız başka bir insan yayın açtıysa ve bunun bildirimi size geldiyse
He. Anlatıyoruz. Evet, son evet. Ve izlemek istiyorsanız o yayıncıyı.
ve o adam o insanı o yayıncı yani yeni açan yayıncıyı izlemek istiyorsanız sağ üstte veya sol listede sağ ilk baş iki tane yolunuz var.
He. Bak. Ben gösteriyorum Dodo.
Sağ üstten göster.
Twitch TV'ye girdim. Sen anlat mesela. Şu an mesela Twitch TR'de bakıyorum.
Evet.
Göz ata tıkladım. Tamam. Canlı kanallar.
Sol tarafta izlemek istediğiniz diğer kanalların hepsi var.
Tamam.
Siktirin gidin onu izleyin.
<laughs> Ya oğlum bak.
Ya da izlemek istemiyor musunuz?
Bak.
Sağ tarafta da yukarıda çarpı var. Kapatın baba.
Baba bak gerçekten söylüyorum. Bak banlamak da istemiyorum. Bak yengem burada yayın açmış Özge. İzlemek isteyen varsa aa bak burada yengem yayında. Sonra bakıyorum burada bak Teko var.
Anlos abim yayında gidin izleyin.
Anons abim var. Bak hep bir şeyleri burada ya. Burada bak Ege Arseven burada.
Herkes var ya.
Bugün Ali Merdo açacak değil mi Ali Merdo?
Riot Games Turkish burada.
Ali Merdo.
Evet yani demek.
Bugün Ali Merdo da açacak. Oraya da gidelim.
Akşama doğru Ali Merdo.
<clears throat> Bak Conqueror's Blade burada. Atıyorum. Daha kim var? Bak PUBG var burada. Ondan sonra Ayrel var.
Evon Mosu yayında.
Evumos ablam var. Yani arkadaşlar hani bunu gerçekten bir ban şey olarak yapmak istemiyorum. Eğer bu şekilde devam edecekse banlarım. Gerek yok. Yani evet.
Darlamanıza gerek yok canlar.
Yani şuradan çarpı tuşuna basıyorsunuz ya da bak giriyorsunuz Twitch'e, bir sürü kanal var. İzlemek istediğiniz yayıncılar da vardır. Gidebilirsiniz. Bu ayıp bir şey.
Bir de şey var kanka.
Yapmayalım. Rica ediyorum.
Yukarıda arama butonu var. Yukarıda arama butonu var.
He, o da var bak.
Oraya da istediğiniz yayıncının ismini yazarak onu da açabiliyorsun.
Allah Allah ya.
Yani sen Twitch bildirimi misin? Gelip chat'e yazıyorsun amına koyayım. O açtı bu açtı.
<laughs> İnanılmaz amına koyayım.
<laughs>
Vallahi billahi. Değişik bir kafalar ya.
Tamam sal şimdi pleblere anamızı siksinler.
Devam ediyorum.
Çabuk.
Biz şu an TikTok'ta ünlü olmaya çalışacağız. Bir durun. Sakin olsun herkes. Devam.
İlk olarak bedava izlenme için rastgele bir takipçinizi seçiyorsunuz. Daha sonra IP adresiyle yaşadığı yeri bulun. Ailesinin yerini saptayıp hepsini teker... <laughs> TikTok'u kurallarına göre oynama vakti geldi. Hype'ı kaybetmemem gerekiyordu ve bize gerçekten herkese hitap edecek sağlam bir video lazım. O yüzden dün attığım Omegle videosunu değiştirmeye karar verdim. Videonun içine ise kalkmasını sağlayacak en ufak bir ayrıntı bile koymayacaktım. Hızlıca Omegle'de videomu çıkabilecek bir kadın aradım.
Ama bana başlamam gereken şeyi söylemen lazım. Tamam, başlıyorum o zaman.
Videoyu tamamen kopyalama zamanım gelmişti.
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Selam. Bir daha girmeyeceğim.
Gerçekten sıçarak nasıl ünlü olduğumu bilmiyorum. Video 3 milyon izlenme oldu ve tamamen yalan olmasına rağmen birkaç Instagram sayfası paylaşmış. Bu şansı kaybedemem. Daha fazla içerik üretmem gerek. Kaan, bana TikTok fikir lazım.
Dur bir de ama biraz düşünmem lazım.
Bir şey diyeceğim, bu kurgu muydu amına koyayım?
Oğlum niye beatbox
<laughs> Ya senin kafanı sikeyim.
Ben gerçek sanıyordum oğlum
yapıyorsun?
Şimdi diyalog olması lazım.
bu yaşanan olayı.
Annenle ilgili falan böyle annene falan söyleyecek.
Tipe bak şeyde değil mi?
Evet.
Sevgilimle yeni ayrıldım.
<chuckles>
Kameraya depresif falan bak, tamam mı? O sırada annem diyecek ve bu gelecek ekrana.
Bir şey söyleyeceğim chat. Bunu gerçekten deneyelim mi? Biz de deneyelim mi ya?
Bir şey söyleyeceğim kanka. Çok iyi bir içerik. Hem TikTok yanı çok iyi bir içerik hem de bunu videoyu alıp YouTube'a atabiliyor olması çok iyi. Ananı sikeyim. Çok uzmanca düşünmüş lan yapan çocuk.
Gerçekten öyle bu arada ya.
Çok profesyonel düşünmüş amına koyayım.
Bak yapalım bunu o zaman. Biz de ünlü olalım.
Bunu yapalım.
<laughs> Bro.
<laughs>
Günaydın. Dün gece
Ali ben şey çekebilir miyim? Bak Enes yazdı. Gülene kadar Alex Mert izledim. Olur nasıl olur? Olur.
18 saat mi?
<laughs> Ya bu adam da makara yapıyor biliyor musun? Bu adamla yapılıyor makara ya.
yatmadan önce 3 tane daha video attım. Dün attığım videolar 100 bini geçmiş ve 43 bin takipçi olmuşuz. Bugün yine çalıntı birkaç video yapacağım. Oley. Sanırım çok garip bir şey oluyor. Omegle videosu 2 saatte 800 bin izlenme aldı. Yorumlardaki herkes keşfetten geldiğini söylemeye başladı. Ve Instagram'dan inanılmaz bir şekilde takipçi almaya başladım. Ve TikTok'ta saatler içerisinde on binlerce takipçi geldi. Sanırım bir şey başardık. Sanırım artık TikTok'ta keşfete düştük. Videomu birçok edit sayfası sanki kendi videosuymuş gibi etiketlere boğmaya başladı.
Biz bu işi başarmışız.
Ve videoyu tek yaptıkları şey aslında şekilli yazı çıkarmak ve arka plana üzücü bir şarkı koymaktan ibaretti.
Selam.
Milyonlarca takipçisi olan onlarca Instagram sayfası videoyu paylaşmaya başlamıştı bile. Tamamen kurgudan ibaret olmasına rağmen kimse bunu sorgulamayıp yorumlarda kıza sövüyor. DM'den ise birçok kız bana yakışıklı olduğumu söylemeye başlıyordu. Bir günlük de olsa her yerde ben vardım. Ama yaptığım her şey yalandan ibaretti. Sanırım bir şeyleri kanıtlamaya başladık. Bu şansı iyi kullanmam lazım. İçerik kusma vakti geldi. Günaydın. Bugün de yabancılardan çalacağım bir sürü içerik var. 76 bin takipçiyiz. Hadi başlayalım. Köpek balığıyla alakalı bir video.
Oha!
Denizde ne yapıyorsun lan? Yüzüyor musun?
Üstünü değiştirmeyle alakalı video. Big Brain yapıldığı bir video. Eleştirisel bir sistem videosu. Sakın esnemeyin deneyi videosu. Kimse beni beğenmiyor videosu.
Beni kimse beğenmiyor.
Cenazemde ölü bir şekilde yatıyorumdur videosu. Daha çok içerik, daha çok içerik çalmalıyım.
Günaydın. Bugün deneyin son gündeyiz. Ve son 48 saatte toplam 14 tane
Yaren sen kız olup bana bu nasıl bir tip lan de, ben de üzüleyim. Bana o videoyu atsana şeyden bir yerden ulaştır bana. Ben
Yaren niye ben kız olup diyor. Yaren kız değil mi zaten?
Yaren zaten kız değil mi?
Yaren sen zaten kızsın. <laughs> Değil ya, fake o chat'e koyduk onu, fake.
video attım. Ve içlerinden bazıları gerçekten inanılmaz derecede patladı ve paylaşıldı.
Ben bunu atacağım şimdi, durun siz.
103 bin takipçi olduk ve 1,5 milyon beğeni aldık. Bugün de birkaç tane daha video yapacağım ve acıma son vereceğim. Bir hafta boyunca TikTok'ta çalıntı ve uğraşılmamış videolar atarak ünlü olmaya çalıştım. Ve sonuç gerçekten komik, aynı zamanda üzücüydü. Yaptığım videoların tamamen kopya ve kurgu olması kimsenin umurunda bile olmadı. İzleyicilerin tek yaptığı yorumlarda random atmak ve övgü tükürmekti. Bu size ne kadar küçük bir detay gibi gelse de genele baktığımızda çok büyük bir sorun. Yapılan bütün içeriklerin birbirinin klonu olması çok büyük bir sorun. Yapılan komik olayların, üzücü videoların kurgu olması çok büyük bir sorun. Bu içerikleri üretenlerin ünlü olabilmesi büyük bir sorun. İzleyenlerin ise bunları gerçek sanması daha büyük bir sorun. Her gün binlerce içeriği gözleri kapalı bir şekilde ve hiçbir şeyin farkında olmadan izliyorlar. Tek yaptığı emek hırsızlığı ve yalan videolar olan içerik üreticilerine beğeni atıyorlar.
Kamu spotuna döndü video amına koyayım.
Çünkü içeriklerin çalıntı veya kurgu olduğunu anlamıyorlar. Tamamen fiyaskodan oluşan bu hesapla bile bir haftada bu duruma gelebiliyorsam, tamamen yabancılardan aldığım Omegle videosuyla ünlü olabiliyorsam, ortalıkta yüz binlercesi halen içerik üretmeye devam ediyordur. Senden sadece bir isteğim var.
Ben bas challenge mı yapsam harbiden lan?
Lütfen böyle bir insana dönüşme ve böyle insanları sosyal medyadan sil.
Ohohoho. Sertti burası, sertti.
Bir şey söyleyeceğim Eray.
He.
Güzel Instagram kasma yöntemi kanka.
<laughs>
Yemin ederim Instagram kasarız buradan.
Dodo bunu yapar bu arada. Dodoluk fark etmiyor orospuyu.
Ben bunu yapacağım. Bak sen görürsün.
Dodo senden bir şey istemeni istemiştim.
Bir şey istememi istemiştim.
Hasçek Prime abone olmuş. Konsol Panda Prime.